Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, üç bir kaybettikleri Trabzonspor maçının ardından hakem Ali Şansalan'a sert tepki gösterdi. Bu kokuşmuş düzen kanıksandı diyen Koç, bu düzeni yıkmak için elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, karşılaşma sonrası sert açıklamalarda bulundu. Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan için Ali Maçalan ifadelerini kullanan Koç, hakem camiası için bu müessesenin ne kadar kokuşmuş olduğunu görüyorsunuz. Türkiye'de futbolda kazanmanın veya kaybetmenin, düşmenin ya da şampiyon olmanın sadece sahada belirlenmediği nosyonunu her geçen gün daha da ağır basan bir norm haline geldi. Şu gördüğünüz olay Türk futbolunun hakem rezaleti artık bir norm oldu dedi. Trabzonspor karşısında kime verilen karttan sonra zaten olayın bütün gidişatının değiştiğini kaydeden Koç şöyle devam etti. Haksız yere attı. Altay'da yemeseydi diyebilirsiniz. Esas olay işin geneline bakıyoruz. Bunu tribünden görerek söylüyorum dedi. Hakem camiasının değişmesi için harekete geçeceklerini kaydeden Ali Koç, ne gücümüz varsa omuz omuza vereceğiz ve bu düzeni yıkmak için elimizden geleni yapacağız. Artık harekete geçme, ayaklanma zamanı. Bugün Sabiha Gökçen'e giderek ilk adımı atarak. Böyle bir hazırlık var. Bunu muhakkak yapın. Daha dokuzuncu dakikada. Bugün Trabzonspor'un dört puan önüne geçecektik. Haftaya bir derbi daha var. Tam ayaklandık gideceğiz. Yine anlamsız, mantıksız bir hakem performansı. Buna bir yerde dur demek zorundayız dedi. Şampiyon olacaklarını savunan Ali Koç, taraftara sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza. Kenetlenin. Fenerbahçe camiasına sesleniyorum. Bunların hepsinin kökü temizlenecek. Geçen sene on beş puanımız çalındı. Federasyon sakın bana ceza vermeye kalkmayın. Durum tespiti yapıyorum. Bu böyle gitmez. Öyle ya da böyle bu sistem değişecek. Bunu aklınıza yazın. Bu bir ayda mı olur, altı ayda mı olur sözleriyle sert ifadeler kullandı.